Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz, makarna da yemeyeceksiniz, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz, arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, makarna da yemeyeceksiniz, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz.
Eniyikitap.com. Siz de artık böyle yaparak kitabınızı okuyabilirsiniz. Eniyimantık.com.
Ne diyor bu?